Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Honor of Kings videosuyla daha birlikteyiz. Bugün <clears throat> arkadaşlar şöyle ilk önce gelen sorulara bakacağım. Lutein bana soru sormuştu bana daha önceden. Kostümlerle ilgili olarak sorduğun soru şu Lutein, mesela özel kostümler her zaman geliyor mu? Bu soruyu tekrar benzer bir soru gelmişti ama bana yazı mükerrer geldiyse tekrardan kusura bakma. Özel kostümler belli dönemlerde geliyor buraya. Yani her zaman gelmiyor ama belli dönemlerde aralıklı olarak tekrar geri geri geliyor. Onu sana söyleyeyim. O şekilde de hani istediğin kostümü tekrardan alabilirsin. Şimdi gelelim, sen ikinci sorun da şuydu. Hazırlık kısmında abi sen şey yapar mısın? Ne o? Ekipmanları bize söyler misin demiştin. Tabii ki sana söyleyeyim. Sen genelde ADC oynuyorsun sanırım. Hani ADC'lerde genelde fiziksel hasara çıkılıyor. Hani tabii mesela hangisiydi? Bir saniye bakalım hemen. Şimdi kahramanları değiştirelim. Mesela burada bakacak olursa, Erin de bakacak olursa Erin de değişiktir. Çünkü Erin büyü saldırısına yönelik bir karakter. Mesela ADC'de. Diğerleri fiziksel saldırı. Hoi falan fiziksel saldırı daha çok. Şimdi fiziksel saldırı genelde hani kullanılan ekipmanları kullanman çok daha mantıklı. Hani gelen üzerine gelen otomatik ekipmanları kullanman mantıklı. Fizikselde sana şunları söyleyeyim. ADC'ler genellikle bizim bu çıktığımız gölge yırtan çıkarız. Sonsuzluk kılıcı çıkarız. Can çalmanın yerini değiştirebilirsin ikinci ile birinci. Genelde ama burayı da genelde bunu şafak diren çıkarız ki zırh dersin. Can çalma çıkarız kan akıtan. Bu normaldir. En son itemi genelde vahşet zırhı Laura'da koyuyorlar ama bunu savunmada ne koymak lazım biliyor musun? Maçın sonuna doğru Bilge'nin tapınağını koymak lazım ki yerinde dirilebilmen için. Çünkü bu öldüğün zaman yerinde dirilme hakkı veriyor sana. 150 saniye bir tetikleniyor. Maçta iki defa seni tekrardan diriltiyor. Bilginiz olsun ama her hero'da bunu kullanabilirsin. Genelde son hero'yu bunu yapıyorlar ama çok çok daha ilerleyen maçlar artık maçta son herkes artık süper noktaya ulaştığında ben genelde ADC'lerden çoğu kişi, çoğu oyuncu botu bırakıp artık yerine fiziksel bir saldırı ya da savunma itemi çıkmaya çalışıyorlar. Çünkü niye? Artık maçın son anlarına gelmişler. Maçın son anlarında artık ne koyulursa o kar oluyor ama bu genelde çok yapılan bir şey değil. Çoğu oyuncu bunu yapmaz. Bu artık maçın son en riskli döneminde hani bütün takımın savunmaya yattığı bir anda yapılır. Yani o zaman botu iptal edebilirsin ama fiziksel olarak baktığında tanklara karşı giden item genelde bu nişancılar için harikadır. Aynen de öyle. Ama bazen şunu da kullanıyorlar. Tank yani fiziksel zırh delmeyi özellikle verdiği için özellikle bekleme süresi yüksek nişancılar da bunu da kullanıyorlar ama genelde daha çok şafak diren gidiyor. Bilgin olsun. Onun haricinde buradan sana verebileceğim çok fazla bir item yok. Genelde böyle bu mesela canı azaltır. Yani pardon, can yenilemesini azaltır düşmanın. Mesela düşman şifa bastığında şifanın etkilerini karşı düşman daha çok az hissettir. Bunu da ben bazen kullanıyorum. Ama bakıyorum karşı çok fazla can çalan bir hero olursa maçın sonunda Bununla bunu yer değiştiriyorum. Artık hani bir şeyler yapmayı deniyorum en azından kendi halimde. O da duruma göre yani artık diyorum ya maçın sonuna doğru artık her şey değiştiğinde bu şekilde kullanılabiliyor. Şimdi bir de biz seninle bir Sakeer'la ilgili maç yapmıştık. Karşılaşma geçmişti. Ben onun maçın kaydını almıştım. Ama maçın kaydında bir sorun <laughs> çıkmış ve maçı tam olarak yani burada eline emeğin fakülteyi. Yani güzel bir maçtı. Sakeer'la oynamıştım ben burada. Sakeer bizim yeni desteğimiz. Şöyle bir onunla bir maça gidelim. Hazır ben onu konuda hem soruları cevaplamış olayım. Sakeer'ın da bu son yani yeni gelen şeyde Sakeer'ın da yeteneklerini düşürüp nerflemişler. Bir de hem güncel haberleri bakmış olalım hem de şu an bugün gelen minik güncellemeden sonra da şeye bakalım. Lu Shei'nin kitle kontrolü artmış, Cyrus'un artmış. Daimi kitle kontrol etkileri düzenlenmiş. Ne olmuş peki? Eskisi yenisi yetenek seviye başına hasar. Ha, yavaşlatmayı düşürmüşler. Yavaşlatmalarını düşürmüşler. Artık Daimei'de daha iyi kaçabileceğiz ama bu bir nerf değil. Hasarı hala daha aynı hasarı kullanıyor. Üzerine çıktığı ekipmanlarla bile hala da güzel bir şekilde düşmanı hala daha yerine sabitleyebilir. Peki ne var olmuş peki burada? Lu Shei'nin kitle kontrol etkileri artmış muhtemelen. Cyrus'un etkileri artmış. Cyrus ilginç olabilir bu sezonda. Yani şu an için yeni gelen 25, 2, 13 yani 13'ünde gelen bu sürümün ben son haline hiç bakmamıştık. Ben bakmış olayım. Ben de pek bakmadım. Diamond Sakeer düşürülmüş damage'i. 4 gün önce gelmiş bu güncelleme ama bu mini güncelleme, mini düzenleme bu. Hanix'in pasif ikinci yetenekli gelişim, Payne'inki güncelleme, kaplan biçimi güçlendirilmiş onda. Ming pasif etkileri güçlendirilmiş. Ming'e bir nerf gelmişti. Şimdi de buff gelmiş oldu. Gao da öyle. Saldırı menzili arttı ve ortaya hasar azaltma özelliği eklendi. Oo. Ne diyorsun? Bir bakalım. Her düşman başına %5 hasar azaltma kazandırır ve yeni ilk düşman kahraman için %10, sonraki düşman kahraman için %5 hasar azaltması kazandırır. Bu güzel olmuş. Gao bu sezon belki yani bu son gün oynadığım maçlar hiç Gao denk gelmedi ama <clears throat> yani Gao belki çok çok iyi şeyler olabilir. Tabi hasarı ve ateş böceği koruması şeyi düşürülmüş aslında. Hasarı ve yenilenmesi düşürülmüş gösteriyor ama ya buna gerek yok. Sakeer güzeldi aslında. Neyse bakalım daha iyi diye falan oynarız. Ama bir Sakeer'da son bir kez bir bakalım. Bakalım nasıl olmuş. Bir kahramanlara gidelim. Gezme. Sakeer nasıl oynanır onu da biraz göstermeye çalışayım sizlere. Ben oynanış videosu olarak dediğim gibi çekmiştim ama kayıtta bir sıkıntı çıktı herhalde. Çünkü kaydı bulamadım.
Yol boyunca her hikayeyi kaydetti ve dinlemeyi Aa!
Kayıt yapım programının içinde. Tekli alıştırma diyelim. Sakeer burada. Tamam.
Gözlerinde ışık olduğu sürece gece asla çökmeyecek.
Karşımıza da kimi koyalım? ADC değil de.
Bu yan olabilir mesela. Denemek için koyalım. Şimdi buna daha çok tabii hani yanındaki duo, yani yanınızda oynayan kişi önemli ama bu da işimiz gören azından yani etkilerini size göstermeye çalışayım. En güzel özelliği çalılara uçabilmesi. Uçar kaçar bir hero. Seviyelerini bir arttıralım. Tamamdır. Seviyelerini arttırdık. Şimdi ilk yeteneğimiz kitle kontrolü bizim.
Üzülme. Gözyaşlarıyla yıkanan yıldızlar her doğan gibi parlak bakar.
Bakın böyle bir kılıcıyla yere vuruyor ve omuz tutuyor. Bu güzel. Bu hareketiyle de çimenlere uçuyor arkadaşlar. Nerede çimen var oraya uçabilir.
Birlikte yolculuğa çıkalım.
Menzilin için çimenlere uçabilirsiniz bununla. Böyle bu şekilde.
Yıldızlar Samanyolu galaksisini aydınlatır.
Bu kitle kontrol üzerine. Bu da çalılık. Mesela şimdi burada tabii yanımızda bir hero yok ama şöyle mesela ben çalılığı buraya atacağım.
Rüzgar her şeye can verir.
Ve ben çalılıkta artık yenilenmeye başlıyorum. Bakın. Ve bununla birlikte yanınızdaki dost ekipte, yani dost takımdaki kişiler yenileniyor.
Umarım bana yol gösteren ışık senin de yolunu aydınlatabilir.
Aklınızda bulunsun. Yani aslında bu şekilde bir hero. En güzel şey uçabiliyor. Yani çalılıklara uçabiliyor sadece ama olsun yani.
Rüzgar gibi es.
Yine de uçuyor.
Yıldızlar açık yüzlüğün üzerinde mücevherler gibi asılı.
Yani yine de uçar kaçar bir hero. Savaş içinde çok efektifliğini kullanıyorsunuz. Mesela bazen ben uçma yeteneğini kullanırken yanlışlıkla şey uçuyor. <laughs> Düşmanın tepesinde de uçtum oluyor arkadaşlar. Bu da oluyor.
Umudunu koru ve cesaretle kazanma.
Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Kullanımı güzel.
Akşam olursa ateş böcekleri şarkı söyler.
Eğlenceli bir hero. Lakin sadece ama sadece seçtiğiniz çalılığı çok dikkat etmek gerekiyor. İki çalılığı aynı anda atabiliyorsunuz. Mesela şu an onda da yenileniyor. Onda da yenileniyorum ben.
Rüzgar kuvvetleniyor.
Ona da devam ediyor. İki çalılıklar arasında bu şekilde koyduğunuzda iki çalının arasında gel git yapabilirsiniz. Mesela ben size onu da şöyle göstereyim.
Yıldızlar açık yüzlüğün üzerinde mücevherler gibi asılıdır.
Yani mekanikleri böyle çalışıyor bu hero'nun çünkü. Çalılar mesela koyma süresi var mı?
Bir yerlerde en berrak suyun aktığı gizli bir kuyu olmalı.
Ha, tamam, 30 saniye boyunca mesela bir tanesini buraya koydum. Tamam. Bu şekilde aralarını gelip gidebilirsiniz. İki çalının da koyduğunuz iki çalının da arasında gelip gidebilirsiniz. Bunun bir bekleme süresi vardır. Ben şu an bekleme süreleri ne kadar kısaltır bilmiyorum. Daha normal şekilde aldık oyunu. İki çalının arasında uçabilirsiniz böyle. Yani hem bir tanesini mesela buraya bırakırsınız.
Gece ne kadar karanlıksa yıldızlar o kadar parlaktır.
Şöyle söyleyeyim ben size. Bir çalılıklar geçsin. Hepsi kalksın mesela. Atmayı deneyeceğim, göstereceğim ben de.
Umut tohumlarını.
Bir tanesini koydunuz mesela. Bir tanesi de burada. Aralarına gelip gidebilirsiniz.
Yıldızlar açık yüzlüğün üzerinde mücevherler gibi asılıdır.
Yani çok mantıklı oluyor böyle. Mesela bunun menzili ne kadarmış? Nereye kadar gidiyor? Şuralara kadar gidiyor.
Bir gölge gibi zaman geçip gider.
Mesela oraya bir tane çalı daha bıraksak. Yani anlatacağım size. Mesela şunu şöyle yapayım.
Ateş böceklerinin soluk parıltısı.
Bunu şuraya koydum. O benim ikinci çalım. Gittim.
Yıldızlar açık yüzlüğün üzerinde mücevherler gibi asılıdır.
Düşmanla savaştım. Geri geldim. Anladınız mı? Olabilir yani. Yani bu imkan. Yani bu şekilde bu çalımlar arasında hem gidip gelebilirsiniz hem de sizin çalılarınıza hem siz hem de takım arkadaşlarınız yenilenebilir. Hero'nun mantığı bu.
Yıldızlar açık yüzlüğün üzerinde mücevherler gibi asılıdır.
Hero biraz sonra uçar kaçar bir hero. Güzel ama eğlenceli. Hani Hero'nun oynanış mekaniği hoş.
Yeşil dağlar baharın gelişini yansıtır.
Ama ikiden fazla bırakamıyorsunuz zaten. Ama çok da herhalde aramazsınız böyle bir şey. Değişik bir hero ama <laughs> hero güzel, eğlenceli.
Yıldızlar Samanyolu galaksisini aydınlatır.
Yani şu kitle kontrol yeteneği bile güzel. Çünkü tam mesela bazı savaşta öyle bir an oluyor ki tam düşmanları durdurmanız, zıplatmanız gerekirken tam o an zıplatamıyorsunuz.
Akşam olurken ateş böcekleri şarkı söyler.
O zaman da diyorsunuz ki ya keşke böyle olmasaydı diyebiliyorsunuz.
Hadi.
Yani çevresinde şöyle hasar veriyor. Üzerinde bakın şeyleri var. Aslında ne diyeyim, pırıltılar var. Pırıltılarla hasar veriyor.
Yıldızlar açık yüzlüğün üzerinde mücevherler gibi asılıdır.
Ama tabii hani öyle pırıltılarla falan yüksek bir hasar da vermiyor bu arada. Hani dengeli bir hasar var.
Yıldızlar Samanyolu galaksisini aydınlatır.
Savaşabilir hani isterse. Belki hani dizini yapılsa bir ihtimal hani böyle savaşçı kahramana dönüşür mü diye düşündüm en başta ama o maçın en başındaydı ama artık hani o yaptıklarını yaptıktan sonra artık pek bir şeye dönüşmez.
Rüzgar kuvvetleniyor. Rüzgar gibi es.
Çünkü hasar veriyor yine. Yani hasar. Çünkü şu an gerçek hasar veriyor.
Zor olur.
Yani gerçek hasar verdiği için pasifi böyle. Pasifi güzel. Gerçek hasar verebiliyor ama ne kadar da verse de tabii ki de yine de kırılgan bir karakter rolü var.
Babam en önemli şeylerin yalnızca kalp ile görülebileceğini söylerdi.
Ama çok iyi kill çalıyor. Ben size onu söyleyeyim. Çok güzel kill çalıyor. Şu maçlarda <laughs> inanın bana müthiş derecede kill çalıyor. Ama gerçek hasar, yani hasarlar hep gerçek hasar üzerine ve gerçek hasar ve büyü hasar üzerine.
Yıldızlar Samanyolu galaksisini aydınlatır.
Tabii gerçek hasar da biliyorsunuz şey olmaz. Ne o? Zıplattığı zaman da muhakkak vuruyor. Aslında biraz hasarcı bir hero. Savaşçı hero'dan biraz destek hero'su gibi bir hero. Güzel bir hero ama eğlenceli bir hero. Oynamak isteyen arkadaşlar oynayabilirler. Çalıklarla hem kendinize hem takım arkadaşlarınıza destek olabilirsiniz.
Umut tohumlarını ek.
Uçma ve kaçma yeteneklerinizi hem düşman üzerine hem de kendi takım arkadaşınıza destek için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birçok yöne ve noktaya gidiyor hero. O yüzden dolayı çok güzel.
Birlikte yolculuğa çıkalım.
Yani bakın etrafında gezemiyor.
Hadi.
Normal savaşta da böyle. Hani durmadan çünkü hani gelip gittiğiniz için durmadan çok fazla hasarlar, güzel hasarlar çıkarabiliyorsunuz. Zıplatırken gerçek hasar verip bir de büyü hasar veriyorsunuz ekstradan. Bu da düşmanı çok fazla yıpratıyor. Hemen şöyle maçımızdan çıkalım arkadaşlar. Bir son haberlere bakalım. Ondan sonra da videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu çok uzatmamıza gerek yok. Zaten hani bir hero oynanan bir hero şu anda oynanıyor.
Şimdi şöyle bir gidelim. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bir son güncel haberlere bakalım. S3 sezonu hoş geldiniz diyor. Grup elemeleri var. Yine yeni takım savaşları olacak. Yeni savaşlar olacak arkadaşlar. Bunlara girip buradan bakabilirsiniz. Finaller falan var. HoK'un S3 sezonu başlıyor. Burada ücretsiz bir kostümler kazanabiliyoruz. Başka ne varmış? Aomai'nin yayınları izle ve Ming'in yeni kostümünü erkenden çek. Güzelmiş. Bunları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bunları da tabii ki aynı zamanda Instagram bakalım hemen şuradan doğru bilgi vermek adına. Instagram, YouTube, Facebook, X ve Honor of Kings'in sosyal medya yani pardon resmi official sayfasını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz Daçao var. Bunları ücretsiz olarak buradan alabilirsiniz ve Sunce'nin de ve Dachao'nun da kendi kostümleri, özel düğün kostümleri, yani aslında sevgililer günü kostümleri buradan alamazsınız ama buradan en azından şu jeton kuponu alırsınız. Jetonla indirim kazanırsınız arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. S3 sezonunda başka neler bizi bekliyor? İzleyerek çıkartmalar kazanmak var. Tamamdır. Başka ücretsiz bir kostüm kazanmak var. Güzel. Ücretsiz bir 21 Şubat'la 1 Mart arasında daha var. Bu arada 17 Şubat'la 20 sezon 3 başlamış. 3. sezonuna girdik. Tabi bu şey derece sezon değil. Ben bir bakmak istedim ama tabi bu şeyin Honor of Kings olarak geçiyor. Bakalım burada yeni bildirimler varmış. Onlara da bir bakalım şöyle. Bunlar şu an bildiğimiz yer. Hepsinin kanalda zaten haberlerini yapmıştım ben. Alacak olan arkadaşlar almışlar. Kostümleri güzel kullanıyor. Direncinin kostümlerini falan almışlar. Sevgililer Günü hediyesi var. He, burada şey var. Doğru. Bunu da ben size söylemiştim. Ayrılmaz aşıklar var. Bunun için kaç maç atmam? Arkadaşlarınla 3, 5, arkadaşlarınla 5 maç. Kaç güne kadar süresi? 22'sine kadar rahat rahat alırsınız. Abi bugün ayın 17'si. Bak ben biraz daha 5 ancak maç atabilmişim. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Şimdi durum budur. Takas dükkanında ne var? Şöyle bir bakalım buraya da. Burada çok fazla bir şey yok. Buradan alıp yine de şey yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Yine soru ve istek olursa her zaman buradayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.